Murat bir dakika durur musun?
Ne oldu?
Durur musun lütfen? Murat,
Ne oldu Ayşegül?
ben yapamayacağım. Çok özür dilerim ama gidemeyeceğim.
Efendim?
Affet beni ne olur. Ben şimdi buradan bir taksiye binerim, tamam mı?
Tamam dur, inme. Ben seni bırakırım.
Ee, sen... Sen gitmeyecek misin?
Yok. Çok önemli değil. Ben de gitmeyeceğim.
Kusura bakma ne olur. Kızdın mı?
Anlıyorum. Çok ani karar verdin. Biraz kafanı toparla. Yine bakarız ha.
Çok teşekkür ederim.
Sen niye hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorsun? Hayatındaki en güzel şeyi de kaybettin Cantekin.
Teşekkür ederim. Ne olur kusura bakma, olur mu? Özür dilerim. Teşekkürler yine de her şey için.
Ayşegül, artık şu teşekkür etme ve özür dilemeleri ara versek. Hatta sana teşekkür etme ve özür dilemeleri tamamen yasaklıyorum.
<laughs> Tamam. Hoşça kal.
Can! Can!
E bavul? Bavulu bagajda unuttum. Ah Ayşegül.
Ah! Murat? Niye döndün?
Çünkü bavulu ben de unuttum. Bagajda duruyor.
Ay of kafam gitti ya. Üf, kusura bakma. Boşu boşuna geri döndün sen de benim yüzümden. Çok teşekkür ederim. Ay teşekkür etmiyorduk. Pardon. <laughs> Ay pardon da dedim. İyice kafam karıştı. E madem geri döndün gel bir kahve yapayım sana. Hı?
Olur. Bavulu alayım bagajdan geliyorum hemen.
Tamam. Çabuk ol, yağmur yağıyor.
Can neredeymiş?
Bilmem.
Ben bir kahve daha içeceğim. İster misin sen de?
Olur ama ben getirseydim.
Saçmalama Ayşegül. Misafir miyim ben?
Sağ ol.
Bu adamın arabasının burada ne işi var?
Teşekkürler. Murat sen çok iyi bir dostsun ya.
Ayşegül.
Hı. Murat, ne yapıyorsun?
Ayşegül, özür dilerim. Ben...
Murat, biz seninle dostuz.
Ayşegül farkında değil misin? Ben sana aşığım.
Murat lütfen gider misin?
Ayşegül ben...
Lütfen.
Ayşegül kör müsün? Can'ın sana nasıl davrandığını görmüyor musun? Sana yaptıklarını görmüyor musun? Sözleşme yüzünden mi? Tazminat yüzünden mi? Bu ev yüzünden mi? Bak bana nedenini söyle. Ben seni beklemeye razıyım Ayşegül.
Murat, ben Can'ı seviyorum. Bana bağırsa da seviyorum. Bana kötü davransa da seviyorum. Benimle alay etse de seviyorum. Evliliğimiz sahte olsa bile benim sevgim gerçek.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme benden, saklanırsan gözlerimden. Kim kime deli, yangın yeri, halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter? Kendimle iyiydim ben, nereden çıktın ve bilmeden. İçimdeki yalnızlığı, duvarlarım çöktü, avucuna düşüverdim. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme Benden saklanırsan gözlerimden, kim kime deli, yangın yeri halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter? Ah, ah,
Gitme.
Sen bana gitme dedin. Kendin neredesin acaba? Gitmedim.
E hayatım yesene bir şeyler.
Yiyorum Elif.
Ama hiçbir şeye dokunmamışsın. Hadi ye bir şeyler.
Tamam, yiyorum dedim ya.
Sinemaya mı gitsek kahvaltıdan sonra?
Vallahi Handan başıma Murat'ın filmini sardığı için maalesef bugün sinemaya falan gidemeyiz.
E doğru, bir de o iş var. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ya sen sıkma canını. Neyse tazminatı öderiz, ben de yardımcı olurum. Ha, ne kadar olabilir ki?
Sorun para değil.
E ne o zaman canım? Kafana silah dayayıp zorla oynatacak halleri yok.
Senaryo çok iyi.
Ne? <laughs> Güldürme beni. Ayşegül'ün yazdığı senaryonun nesi iyi olabilir?
Hadi ben çıkıyorum.
Dur nereye? Kahvaltımız bitmedi daha.
Eve gidip bir şeyler almam lazım. Sonra da Handan'a uğrayacağım.
İyi tamam o zaman. Ama Handan'la işin bitince direkt bana gel, tamam mı?
Olur.
Geç kalma olur mu?
Tamam. Bunu bana nasıl yaparsınız ya? Nasıl ya?
Ama sen görürsün şimdi. Hayvan herif! Ben sana karımdan uzak dur demedim mi lan? Ha?
Yeter be yeter!
İstediğin oldu değil mi? Ha? Ne dedin lan kıza? Ne dedin, ne yaptın kandırmak için?
Kız sana aşık ulan, sana! Sana aşık! Anlıyor musun?
Niye öptü lan seni o zaman? Niye öptü seni o zaman?
Ben öptüm onu, ben! Ha, anlıyor musun? O seni seviyor, Allah'ın belası herif, anlamıyor musun bunu? O seni istedi. Anlıyor musun? Seni istedi. Sen ne yaparsan yap, ben ne yaparsam yapayım. O yine seni seviyor. Hadi şimdi git buradan. Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.